Hedeflerinde başarısız oluyorsan muhtemelen birazdan duyacağın 7 hatadan en az birini yapıyorsun. Ama sorun değil çünkü bu videodan sonra başarısız olma ihtimalin epey düşecek. Çünkü 7 maddede yaptığın hataları ve bunları nasıl çözeceğini adım adım örnek vererek anlatacağım. Hadi başlayalım. İlk hatamız uçuk kaçık hedefler belirlemektir. Aşırı hırs ve hevesle ulaşılamaz hedefler belirlemek yapılan en yaygın hatalardan biridir. Hedef belirlerken kendi gerçekliğimize uygun şeyler seçmek çok daha doğru olacaktır. Bu yıl tüm borçlarımdan kurtulacağım deyip kiranızı ödeyemez hale geldiğinizde aldığınız kararın ne kadar uygulanamaz olduğunu anlarsınız. Biz de bu yıl hedeflerimizi belirlerken ayda 3 video atmayı planladık. Her gün bir video gibi uçuk kaçık bir hedef belirlesek başarısız olmamız kesindi. O yüzden ayda 3 video olarak belirledik. Ayda 20 video deyip 10 tane hazırlasak motivasyonumuz düşerdi. Ancak biz ayda 3 video dedik ve bu Ocak ayında hazırladığımız 12. video olacak. Dolayısıyla belirlediğimiz hedefin 4 katı önde olmak bizi motive ediyor. İkinci hata küçük adımlara bölmemektir. Hiç kitap okumayan biriyseniz ve kitap okumaya karar verdiyseniz ilk gün 60 sayfa kitap okuyabilirsiniz. Belki ikinci günde ama bunun üçüncü gün gerçekleşmesi pek olası değildir. Vücudunuzun bu kadar büyük bir değişime adapte olması zor olacaktır. Bu yüzden küçük adımlar çok önemlidir. 5 sayfayla başlayıp her ay 5 sayfa arttırırsanız bir yıl sonunda günde 60 sayfa kitap okuma alışkanlığına sahip bir bireye dönüşürsünüz. Yani kısacası bir anda hedeflediğiniz yere varmaya çalışmayın. Süreci küçük adımlar atarak arttırımlı bir şekilde ilerletin. Üçüncü hata yeterince net olmayan hedefler belirlemektir. Örneğin ailemle daha fazla vakit geçireceğim berbat bir hedeftir. Yapmanız gereken her hafta cumartesi akşamı ailemi yemeğe çıkaracağım gibi zamanı ve mümkünse yeri de belli olan net hedefler belirlemektir. Daha çok oku, daha sağlıklı beslen gibi hedefler de aynı şekilde işe yaramazdır. Hedeflerinizi koyarken konuyu olabildiğince kesin ve spesifik bir şekilde aldığınızdan emin olun. Dördüncü hatamız hedeflerden bahsetmektir. Bununla ilgili güzel bir video hazırladık zaten ancak buraya bir istisna belirtmeliyim. Sizinle aynı hedefe sahip biriyle yol arkadaşı olacak şekilde ilerlemeniz hedeflerinizi gerçekleştirme olasılığınızı arttırabilir. Ancak onun dışında hedeflerinizden bahsetmekten kaçının. Neden diye soruyorsanız açıklamadaki linkten detaylı videomuzu izleyebilirsiniz. Beşinci hata ya hep ya hiç inancıdır. Zinciri kırdıktan sonra sanki o güne kadar yaptığınız her şey çöpe gitmiş gibi her şeyden vazgeçmek tehlikeli bir yaklaşımdır. Kusursuz değiliz. Hasta olabiliriz, hiç beklenmedik şeyler başımıza gelebilir. Dolayısıyla elbette zincirin kırıldığı günler olacaktır. Raydan çıkabilirsiniz ancak raydan bir kere çıktıysanız mümkün olan en hızlı şekilde geri dönmelisiniz. Hiç değilse yapmanız gerekenin çok daha azını yapın. Yani 30 sayfa okumak yerine 5 sayfa okuyun ama mümkünse boş gününüz geçmesin. Her zaman söylediğimiz gibi 1 sıfırdan büyüktür.
Altıncı hata ise alışkanlık kazanmak yerine hedeflere odaklanmaktır. Gözünüz sürekli hedefte olursa hedefinizle aranızdaki devasa mesafeye odaklanırsınız. Bunun yerine sürece ve alışkanlık kazanmaya odaklanmalısınız. Başlangıçta ne kadar yolunuzun kaldığına değil, ne kadar yol kat ettiğinize odaklanmak size daha çok yardımcı olacaktır. Yedinci ve son madde ise plan yapmamaktır. Ayrıntılı bir planınızın olmasına özen gösterin ve planlarınızı bir şeylerin sandığınızdan daha uzun sürebileceğini veya bazı hedeflerinizi eksik ya da hatalı yapabileceğinizi düşünerek esnek tutun. Planınız yoksa kaybolursunuz. Nerede ne yapmanız gerektiğinizi bilemezsiniz. Unutmayın ki planı olan bir aptal, planı olmayan bir dahiyi yener. Özetlemek gerekirse basit hedefler belirleyin ve ilerlemenizi küçük adımlara bölerek arttıra arttıra ilerleyin. Hedefleriniz konusunda net olun ve mümkün olduğunca insanlara bahsetmeyin. Zinciri kırmamaya çalışın ancak eğer kırarsanız dünyanın sonu değil, en yakın zamanda kaldığınız yerden devam edin. Sonuca değil, sürece odaklanın ve plan yapın. Artık hedef belirleme ve uygulama konusunda yeterince donanıma sahipsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz.